Evet. Ağva'dayız. Bugünkü gezi durağımız Ağva. Ağva Feneri'ni görüyorsunuz. Ağva Feneri. Burası da Ağva sahil. Şu an akşam saati olduğu için fazla bir yoğunluk yok. Ağva sahili. Gördüğünüz gibi. Şöyle size Ağva manzarasıyla
Biz de buradan paylaşalım, bize etiketle ki.
şöyle bir yürüyelim şu Ağva'da. Bu gördüğünüz yer Ağva sahil, Ağva denizi ve bu sol taraf ise Ağva'daki dere. Ağva'nın manzarası çok güzel. Kafa dinleyebileceğiniz, hafta sonunuzu, tatilinizi güzelce geçirebileceğiniz güzel bir yer. Fırsatı olan herkesin Ağva'yı mutlaka görmesini tavsiye ediyorum. Biz de elimizden geldiğince videoyla size Ağva'yı gezdireceğiz. Burası gördüğünüz gibi sahil. Akşam olduğu için fazla bir yoğunluk yok. Gördüğünüz üzere Ağva plajı yazısı var. Burası komple Ağva plajı. Sol taraf ise Ağva Deresi. Manzarası çok güzel. Ağva Deresi'nde derenin kenarında güzel kafeteryalar var. Orada güzelce vakit geçirebileceğiniz yerler var. Burası Ağva Meydanı. Sahilin orada hemen motel var. Konaklamanız için. Ve Ağva'yı seviyorum yazısı. Gördüğünüz üzere Ağva'yı seviyorum yazısı var. Ben de seviyorum Ağva'yı. Şimdi dereye doğru gidelim birazcık. İki derenin arasında Ağva.
Ağva İstanbul'a yakın bir yer. doksan kilometre. İstanbul Ağva arası doksan kilometre. Burası da Ağva Deresi. Görüyorsunuz. Yürüme yerleri, oturma yerleri. Ağva. Ama şu an Ağustos sonları olduğu için fazla bir kalabalıklık yok. Okullar açılıyor. Ondan dolayı buralarda fazla bir yoğunluk yok. Burası Ağva Meydanı. Üsküdar'dan araçlar kalkıyor gördüğünüz gibi. Üsküdar'dan direkt Ağva'ya araç var.
Kıyıda.
Evet, şimdi burası ise dereye geldik. Dere burası. Burada tekne turları var. Ee, benim videolarımdan bir tanesinde tekne turu var. İzleyebilirsiniz onu.
Sen korkudan panik olursun.
Oturma yerleri var burada.
Ne abi?
Yolcu motoru gördüğünüz.
Bakıyorum bakıyorum. Nehir boyu efendim tekne turları.
Nehir boyu tekne turları. Gördüğünüz üzere. Bu da fiyatları yüz elli liraymış. Nehir boyu tekne turu. Denize girmek için özel fiyatlandırma var.
Dere gördüğünüz gibi. Ağva'da canınız sıkılmaz geldiğiniz zaman. Her türlü aktivite var. Güzel bir yer. Bu da sokakları, caddeleri Ağva'nın. Bu yol dere boyuna gidiyor. Otoparkı var. Burası Ağva Meydanı. Ara sıra burada yazları konser olurdu. Bu da size az önce bahsettiğim Üsküdar'dan kalkıp buraya gelen araçlar. Şile Üsküdar bilet gişesi. Ağva Meydanı. Ve otel. Çok güzel otel. Ağaçlıklar, ormanlar, güzel mekanlarıyla güzelce zaman geçirebileceğiniz yer. Ağva'ya mutlaka yolunuz düşmesi gereken bir yer.
Evet. Ağva ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.